<clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Ee, <clears throat> çöp kamyon oyunu oynayacağız. Videoyu geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Ee, dün çekmiştim. İzlenmiş. Yine çekiyorum. Part ikisini çekiyorum. İşte öyle böyle. Neyse sürek abisi. En son burada takılıp. Ee, telefonla oynadım da biraz dün gece. Dur ya, nasıl çıkacağız biz buradan? Tamam, dönmeli yer. Tamam, geri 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 geri. Dön, git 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 git. Dur, çarpacağız. Çarptık. Şöyle gitsek. Gidemiyoruz. Ha, gidiyoruz. Git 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 git. Döneceğim şimdi. Şu benzin logosunu görene kadar. Tamam. Bu benim bildiğim yol var. Oraya gideceğiz. Çok uzun bir yol. Benzini fullese miydim ya? Evet, birazcık yavaş gitmeye çalışacağım. Oğlum, tablette çok geliştirdim çöp kamyonu. Yeni çöp kamyonu aldım tablette. Öyle. Bayağı geliştim böyle. Turbo murmu taktım şeye. Fabrikanın içine. Var ya fabrika. Turbo murmu taktım. Daha hızlı para kazanıyorum. Tabi burada değil ama. Ay Allah. Tabletten oynuyorum. Tabletten sarıyor ya. Hem daha büyük ekran, daha rahat. Şimdi şarjlı. Çık çık. Ben böyle hızlı kullanırsam benzin az sonra sarı yanacak. Geç. Ana geçti la. Buradan mı artık dönsek? Yani buradan dönsek yani. Biraz hızlı kullandığımdan dolayı gitmiş. Al abi, al al al. Çöp kamyonu da yıkattırmayacağım. Yıkattırıyorsun sonra yine kirleniyor bir iki tane çöp alınca. Boşuna yıkıyoruz. Çöp kamyonun rengini siyah yapsak var ya, hiç belli olmaz. Belli olur ama az belli olur. Öyle. Yavaşla yavaşla yavaşla.
Çekirdek yedim de şey oldu. He tamam. Gitsene. Neye sevdiğim yol. Bir de e, hız şeyi var. Adı neydi? Hız sabitleme galiba. Yanlış onu bilmiyorsam. Al yüz onla gidiyorum. yüz onla git diyor. E bu artıyor. Oh ben sürmüyorum. İki elim boş. Telefonu tutuyorum. Telefon gidiyordu bu arada. Tamam. Sonra döneceğim bir yerde. Şu yolu çok seviyorum abi ya. <laughs> O yarıladı benzin. Şuradan dönsek. Bu yol çok uzun bu arada ha. Bir on dakika sürüyor yani. Oyunun bir de e, megabaytı az, yetmiş yedi falan. Ama oyun kocaman haritası var oğlum. Bu oyunun en az üç yüz megabayt olması lazım. Görmüyorum. Oğlum far yok ışık oyunda ya. İlk de bir far vardı, yok oldu. Far da hiçbir şeye yaramıyor. Önümü görmüyorum. Neyse sıkıldım. Ben bu uzun yoldan gidersem video en az otuz dakika olur. Öyle. Yani ne biçim çekirdek ya. Dişimin arasında. Çıktı galiba. Ya çıktı. Sonunda. Böyle YouTube'da böyle akım var ya. Böyle. Böyle yanak bir şey ya işte. Bilen anladı, bilmeyen anlamasın. Ne? Of. Kendimden. Ya Türkçem bu kadar kötü olamaz ya. Normal iyi konuşuyorum. Nedense videolarda konuşamıyorum ya. Anlamadım. Çık la. Çıkıyor zaten.
<clears throat> Ne oluyor lan? Midemden sesler geliyor. Videoyu çektikten sonra uyusam mı ya? Bir uykum geldi gibi. Kestiririm. Ben yarın yarın okula gitmeyeceğim. Öyle. Sonuçta son hafta. Ders işlediğimiz de yok. Öyle. Gitmeyeceğim. Sıkılıyorum çünkü. Öyle böyle işte. Oğlum korku videosu, korku oyunu da atmıyorum. At, E S attım da artık böyle eskisi gibi sarmıyor videolarım ya. Böyle ne bileyim eskiden soruyordu böyle bağırıyordum şeydi böyle daha şeyli enerjiktim. Abi insan şey oluyor ya. Mesela YouTube kanalına ilk başladığım zaman bir hevesim vardı, şimdi yok. Ya tamam bırakmam da tabii YouTube'u. O kadar uğraştım yani. Hedefim var. yüz bin abone olmak. O zaten o olana kadar oho. Ben yüz yaşına gelirim. Şaka şaka. Lan seneye acaba kaç abone olurum? Seneye değil de bu yaz. Tem- bir Temmuz bir Temmuz'a kadar kaç abone olurum? Çok merak ettim. Kanalımı bir Temmuz'da açmıştım. Aynen kanalı bir Temmuz'da açtım. Acaba bu yaz e, ya konuşamıyorum ya. Bu yaz acaba şey yani of. Vallahi kendimden bıktım. Ki kendimden bıktıysam siz benden zaten. Neyse konuşmayacağım. Ya gıda. Ya dön ya dön. Dön. Basıyorum ya. Bas lan bas bas. Ne güzel dönecektim. doksanla girecektim içeri ya. Neyse gerçi seksen oldu. Ya çarpma ya. Para lazım para. Bakayım ne kadar param var. Garajın kapısında yazıyor. Ne? Ya takılma takılma ya.
Oo, sekiz yüz nedir hacı? Hacı Osman Paşa. Bu aralar hep Hacı Osman Paşa diyorum ya. Anlamadım. Kendimce kelimeler kuruyorum. Değişik. dokuz dakika olmuş ya. Ya hadi kapan ya, üf ne yavaş. Ne yapsak? Bassak mı ya? Basalım şehir içinde. Benzin doldurur sonra videoyu. Vallahi kafa atacağım ya. Artık bıktım, bas şuna ya. Tablette böyle yapmıyor. Bazen yapıyor. Sık sık yapmıyor yani. Üf, ayağımda kaşın öyle bir yer kaşındı ki. Basacağım şimdi. Şöyle duralım. Fena kaşındı. Oh. Kaşı kaşı. Tamam. Kardeşim geçmeyin iki dakika. Toplamayacağım çöp. Basacağım. Araba gitti, araba gitti. Bas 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 bas. Hadi kırmızı yan, kırmızı benzin. Bu sefer yanar bence kırmızı. Çok hızlı gidiyor çünkü. Baktım ben. Benzini fullledim. Bir yüz otuz bastım tablet oynarken. Öyle böyle. Yuh be, soyuyor adam beni. Dolandırıcı benzin. Neyse bitireyim videoyu. Lan! Ana! <laughs> E biz buradan nasıl kurtulacağız? <laughs> Ne oldu oğlum? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Videoyu kapatmadan önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay. Bu ne oğlum ya?